Geçtim bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum.
Susun lan! Ne çalıyorsun?
Türkü.
Ne türküsü?
Halk türküsü.
Yasak. Öyle şaklı gibi yerde oturup da türkü çalıp söylemek yasak.
Bundan sonra gidip baro salonunda tango yapacağız.
Şarklı değiliz artık. Garplıyız. Batılıyız. Devletin kararnamesi var. Türkü yasak. Bu akşamdan itibaren Alaturka müziki radyo programlarından tamamen kaldırılacaktır. Ve yalnız garp tekniğiyle bestelenmiş motifler, milli müziki parçalarımız garp tekniğiyle vakıf sanatkarlardan tarafından çalınacaktır. Bundan sonra batılı bestekarları çalacağız. Şunları çalacağız. Giuseppe Verdi,
Friends, Sweated, Bennett,
Frederick Chopin,
Richard Wagner,
Jean Strauss,
Jomeves, Varmemis,
Alexander Borodin,
Hoyer, Inter, Jing, Tichen Kong, Konsk Savi,
Antonin Auerbach,
Costa, West Her Her,
Jean Spatin Bosch.
Antoni Vivaldi. Gedere. Friedrich Handel. Johann Masten Son.
Bunlar batılı bestekarları. Onları çalacaksın.
Böyle köylü gibi türkü nerede söylüyorsunuz? Siz köylü müsünüz? Batılı olacağız. Çağdaş olacağız. Modern olacağız. Mutlu olacağız. Resmi olarak mutlu olmanı söylüyorum. Niye mutlu değilsin? Mutlu ol bakın. Mutlu ol kardeşim. Mutlu ol. Bekliyorum. Mutlu ol. Ol. İsyan mı ediyorsun lan devlete karşı? Bak oğlum. Mutlu ol, mutlu. Hi yap bize bakalım. <laughs> O değil. Güzel güzel gül. Mutlu mutlu gül. Niye mutsuz mutsuz bakıyorsun? Mutlu ol diyorum sana kardeşim. Mutlu ol. Mutlu ol, batılı söyle.
Mozart. Gap çalınacak. Ama Mozart çalınacak.
Onu da çalarız.
Bence bu batı değil.
Mozart'ın 40. Senfonisi.
Bir tane daha çal. Sazla batı olur mu lan?
Bu da Macar bestesi.
Ludwig von Beethoven çalacaksın.
Olur.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri. Hop hop şinanay şinanay yavrum, şinanay yavrum, şinanay lay. Lay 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 lay.
Eğer kapsa benim niye bu hoşuma gidiyor? Bu garp mı lan?
Beethoven'ın 9. Senfonisi bu.
Kalenin bedenleri de kalenin bedenleri, koy verin gidenleri de koy verin gidenleri.
Beethoven böyle güzel mi lan?
Hop hop şinanay şinanay yavrum, şinanay yavrum, şinanay lay. Lay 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 lay.
Şaşırdım.
Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Kalenin bedenleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şinanay nay. Hoppa şina şinanay şinanay nay. Şinanay yavrum şinanay nay. Hoppa şina şinanay şinanay nay. Şinanay yavrum şinanay nay.